Ali çok öfkeliydi. Günlerdir özenle hazırladığı öyküsü iş yerindeki bir takım aksaklıklardan dolayı derginin o ayki sayısına yetişmemişti. Kızacak o kadar çok insan vardı ki. Ali öfkeyle ceketini sırtına girip sahile indi. Sahildeki dalgalar yosun kokusu taşıyordu. Bu yosun kokusu Ali'yi bir an çocukluğuna götürdü. Ali on yaşındaydı ve mahalledeki saatçi dükkanında çalışıyordu. Babası onu yaz tatillerinde hep bu saatçi dükkanında çalışmaya gönderirdi. Burada Hasan Usta'nın yanında çok şey öğrenebileceğine inanırdı babası. Ne öğrenirdi ki bir insan saatçi dükkanında? Bozuk zamanı tamir etmeyi mi? Ali erkenden kalkar, etrafın tozunu alırken dükkana müşteriler tek tük gelmeye başlardı. Kimisi evine görkemli yeni bir saat almak için uğrar dükkana, kimisi ise kolundaki bozuk saati tamir ettirmeye gelirdi. Bir gün müşterilerden biri cebinde bozuk bir saatle gelmişti. Saatin yelkovanı hızla ileri gitmeye çalışıyor ama akrep olduğu yerde duruyordu. Hasan Usta saati tamir ederken Ali'ye, "Görüyorsun ya Ali, yelkovan nasıl da heyecanlı. Tik tok, tik tok edip bir an önce ileri gitmeye çalışıyor. Ama yanlış yapıyor Ali. Önce akrebi ikna etmeli." Ve bir gün Ali henüz günün erken saatlerinde duvarda asılı saatlerin tozunu alırken hiddetle bir müşteri içeri girdi. Hasan Usta'nın masasının önüne gelip, "Hasan Usta, bu da ne demek oluyor?" dedi. "Bu dört oldu, dört. Dörttür bu saati buraya getiriyorum ve her seferinde bana oldu deyip veriyorsun. Ama saat her sabah yeniden duruyor. Bak bu son olsun Hasan Usta. Bu kez saati aldığımda lütfen saat adam akıllı tamir edilmiş olsun" dedi ve hiddetle gitti. Hasan Usta saati alıp masasının çekmecesine bıraktı. Gün içinde müşteriler dükkana tek tük gelip gitmeye devam ettiler. Neredeyse akşam olmak üzereydi fakat Hasan Usta çekmecedeki saati eline bile almamıştı. Birazdan öfkeli müşteri geri gelecekti saati almaya. Ali ustasına saati hatırlatacak oldu. Hasan Usta ise "Merak etme Ali, saatin işi tamam" dedi. Akşam oldu. Hiddetli müşteri geri geldi. Hasan Usta çekmeceden saati çıkartıp ona verdi. Ertesi sabah Ali henüz duvardaki o kocaman saatin tozunu almayı bile bitirmemişken müşteri hiddetle içeri girdi. Bu kez bir öncekinden daha da öfkeliydi. "Bu da ne demek Hasan Usta?" dedi. "Hani bu saat yapılmıştı, yine durdu."
Hasan Usta eline saati aldı. Saat bir dakika durup çalışmaya devam etmiş. Ama görüyorum ki sen saatin durduğu yerde kalmışsın. Seni buraya getiren saatin çalışmasına duyduğun özlem değil, öfken olmalı. İyisi mi? Bugün burada saati değil, öfkeni bırak, öyle git dedi. Denizden gelen dalgalar yalnızca yosun kokusu değil, sert bir rüzgarı da taşıyordu. Ali üşümeye başlamıştı. Önünden bisikletiyle bir postacı geçti. Bisikletin selesinde derginin o ayki sayısı vardı. Dergiler birazdan büfelere dağıtıma gidecekti. Ali ise iş yerine geri dönmeye karar verdi. Öfkenin Durdurduğu Zaman adlı yeni öyküsünü yazacaktı.